Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün son dakika haberi olarak ehliyet yenileme süresi uzatıldığını sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir Ocak iki bin on altıdan önce alınan sürücü belgelerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar yenilenmesi gerekiyordu. Fakat yeni yapılan açıklamayla birlikte yenileme süresinin otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar uzatıldığı duyuruldu. Yani arkadaşlar, İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre ehliyet yenileme süresine iki yıl daha eklendi. Arkadaşlar, resmi açıklamayı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü Twitter hesabından da görebilirsiniz. Bu açıklamada ülkemizde ve dünyada iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılları arasında pandemi nedeniyle vatandaşlarımızın müracaat edememeleri ve nüfus müdürlüklerindeki yoğunluğun azaltılması amacıyla sıfır bir sıfır bir iki bin on altı tarihinden önce düzenlenmiş olan eski tip sürücü belgelerinin değiştirme süresi bakanlığımızca otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinden itibaren iki yıl süreyle uzatılmış denildi. Bu yoğunluğun iki sebebi var arkadaşlar. Biri yıl sonu olduğu için, diğeri ise açıklamada belirtildiği üzere pandemi zamanında yapılamayan müracaatlardır. Bu nedenle nüfus müdürlüklerinde de oldukça fazla bir yoğunluk vardır. Dediğimiz gibi arkadaşlar, eski tip ehliyetinizi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar yenileyebilirsiniz. Ve son olarak birçok takipçimiz ehliyet affının ne olduğunu, hangi süreçte olduğu hakkında sorular soruyor. Şu an ehliyet affı için herhangi bir durum söz konusu değil. E, herhangi bir güncel bir haber yok arkadaşlar. Twitter'da bazı kişiler, e, hala ehliyet affını istemekte, e, görüşlerini bildirmekte. Eğer ehliyet affıyla da ilgili bir haber olursa kanalımızda güncel olarak sizlerle paylaşırız. Buna benzer videoları da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.